Ve bu etkinliğe ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Ben Dodurgalar Yardımlaşma Dayanışma Dernek Başkanı Yüksel Şan. Bugün tüm şehitlerimizin adına düzenlemiş olduğumuz, geleneksel olarak düzenlemiş olduğumuz 19. Yemek Mevlidi Şerifimiz ve bunun da üzerine bu yıl asker uğurlama yemeği olaraktan bir yemek merasimi düzenledik. Bunun için bu yemek merasimimize tüm şehitlerimizin ruhları öncelikle şad olsun. Tüm şehitlerimizin karşısında saygıyla selamlıyorum. Bu Türk bayrağının altında bugün yaşıyorsak biz bunlara minnet borcuyuz. Bizlere maddi ve manevi destek veren tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza, gelenlere, gelemeyip de gelmek isteyen arkadaşlara hepsine derneğim adına, şahsım adına sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Siz bir basın mensuplarında geldiğiniz için, bizlere değer verdiğiniz için teşekkürlerimizi sunarım.
Dodurgalıyım. İsmim Hikmet San. Mobilya işiyle uğraşıyorum. Bu yıl 18.sini düzenlediğimiz şehitler yemeği asker uğurlama yine birlik beraberlik içerisinde geçti. Katılımlardan dolayı herkese teşekkür ederiz. Herkesin ayağına, yüreğine, ağzına sağlık derim.
Mustafa San benim ismim. Biz bu derneğe 18 yıl önce birlik beraberliğimiz devam etsin diye bu derneği kurduk. Biraz ilk başkanı beni seçtiler. Allah razı olsun. Ben biraz devam ettikten sonra Selman Huz hocamız var. Burada onu devrettik. O bayağı uzun yıllar devam etti. Sonradan Yüksel kardeşimiz, evladımıza onu devrettik. Böylelikle bu gençler bizden daha iyi yönetiyorlar. Bunları devrettiğimiz etmekten çok memnun olduk. Bu kadar yani. Başka bir şey.
Siz? Evet. Selman Huz adım. Derneğimizin ikinci hizmetkarı olarak düşünelim şimdi bu işi ve bayrağımıza Yüksel kardeşimizi devrettik. Ama bu zaman zarfında sağ olsunlar hizmet Dodurga için ne yapılması gerekiyorsa ve biz şehitlik programından girdik. Şehitlik mertebesinin değer ve ölçülerine girdik. Ondan sonra gücümüzün yettiği kadar maddi manevi şeylerle uğraştık ama biz en çok şehit kavramı üzerinde biliyorsunuz şehit ne demektir? Bunu az çok hepimiz biliyoruz yani bir Müslüman olarak. O günden bugüne Peygamberimiz asr-ı saadetten bu tarafa şehitlik kavramı Çanakkale'de olsun, Belgrad'da olsun, bizim Osmanlı'da olsun bütün bu kavram üzerinde işlendiği için Dodurga'mızdan kaç tane şehit gittiğini tespit ettik zamanında. Allah'a şükür normal 47 tane var şimdi tespit. Resmi 6 tane.
Velhasıl bu kitabeye burada yaşayan insanları, yetişen neslimizin kaç tane şehidimiz olduğunu, bu köyümüzün, bu kariyemizden gelip geçen bütün köy 7'den 70'e herkesin bilmesini istediğimiz bir konu olduğu için bu kitabı yapıldı. Sağ olsun eşin dostun sayesinde, arkadaşların sayesinde ve öyle devam ediyor. Ve şimdi de bayrak Yüksel kardeşimizde. Biz onu teslim ettik. O daha iyisini götürsün ve götüreceğine inancımız sonsuz devam eder inşallah. Konu bu.
Başkanımızın yapmış olduğu hizmetlerden dolayı tüm başkanlarımızdan Allah razı olsun.
Evet.
Gözlerden süzülür yaşlar, gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki gitmem Kabe yolları. Öyle bir hasret ki gitmem Kabe yolları. Uçsuz bucaksız Lebbek sedaları ile coşarak can başlar dolu gözlerden süzülür.